Gündeminde eğitim sistemi, hedefinde ise iktidar vardı.
Eğitim öğretimde başarısızız. Bunu kabul etmemiz lazım.
Yeniden Refah Partisi Isparta İl Başkanı Mustafa Aydemir, eğitim sistemi üzerinden iktidara sert tepki gösterdi. yirmi üç yıllık AK Parti iktidarında yirmiye yakın Milli Eğitim Bakanı değiştiğine dikkat çeken İl Başkanı Aydemir, ülkemizdeki milli eğitim müfredatını da Amerikalı yetkililerden oluşan bir komisyon hazırlıyor. Ne yazık ki bu utanç verici durumdan rahatsız olan bir iktidar yok dedi.
iki bin yirmi beş yirmi altı eğitim öğretim yılının başlamasının başındayız. Eğitim camiamıza, ülkemize hayırlı olsun diyoruz. Yeni öğretim, eğitim öğretim yılı. Hayırlı olmasını diliyoruz ama mevcut hükümetin en başarısız olduğu konuların başında da eğitim geliyor. Bunu kendileri de ikrar ediyorlar. yirmi üç yıl gibi bir iktidarda yirmiye yakın bakan değişimi, eğitim müfredatı değişimi, ona yakın bakan değişimi ve geldiğimiz noktada şöyle iktidarla muhalefetiyle bir konsensüs sağlayıp da milli bir eğitim müfredatı hazırlayıp ortaya koyamadık. Ama nasıl koyacaksın? Milli eğitim müfredatımızı hazırlayan komisyonu Amerikalıların ve Türk yetkilileri oluşturduğu sekiz kişilik komisyondan müteşekkil. Başına da komisyonun başına da Amerikalı bir yetkili konmuş. Maalesef işte eğitimde de geldiğimiz nokta bu. Bu utanç verici durumdan şikayetçi olan bir iktidar çevresini ben görmedim.
Eğirdir Gölü hakkında da konuşan İl Başkanı Aydemir, bu havalarda köprü başından su salınsın, çiftçilerimiz damlama yöntemiyle bahçelerini sulasın dedi.
Eğirdir Gölü'nden dolayı kaynaklanan bilakis tarımsal kuraklık. Tarım sektöründe çiftçilerimiz acınacak halde ve devlet bunlara işkence yapıyor. Geçen gün bir ulusal kanalda çıktı. Eğirdir Gölü'ne pompa atmış bir vatandaşımız bahçesini sulamaya çalışıyor. Şamandıralar üzerine bir pompa koymuş. Bilim adamı diye geçirenler de başlık atmışlar. İşte Eğirdir Gölü'nün suyu böyle çalınıyor diyor. Değerli hemşehrilerimiz, Eğirdir Gölü'nden tarımsal sulamaya bir yılda giden su elli milyon metreküp yok.
Günde iki milyon metreküp, bugünlerde iki buçuk milyon metreküpe yakın su buharlaşmaya gidiyor. Yani yirmi günlük su buharlaşma miktarını bütün tarımsal kesim kullanıyor. Hatta bu yıl onu da kullanamıyor. Ne oldu? Bunu oradan salmıyorlar. Traktörlerle, tankerlerle, plastik borularla, yani tamamen dolarlarla Eğirdir Gölü'nden suyu yine vatandaş kendi imkanlarıyla alıyor, bahçesini, elmasını suluyor. Bu devlete de eziyettir, millete de eziyettir. Bu hayattan kopuk olaylara bakmanın bir sonucudur. Vatandaşa bu eziyet yapılır mı? Zaten Eğirdir Gölü'nden alıyor da o suyu tankerlerle götürüp bahçesini suluyor. Ne oldu o kanala salsaydın da o eziyet, o dolarlar gitmeseydi? Plastik ham maddesi dışarıdan geliyor. Mazot dışarıdan geliyor. Traktör dışarıdan geliyor. Bunlar hep dolarla. Bu kadar sahipsiz, bilinçsiz bir yönetim olur mu?